Pulmoner kapak yetersizliği, kalpteki pulmoner kapağın tam olarak kapanmaması sonucu kanın geri kaçması durumudur. Bu, kanın sağ ventrikülden pulmoner artere yeterli şekilde pompalanmasını engeller ve kalbin etkin çalışmasını zorlaştırır. Çocuklarda pulmoner kapak yetersizliği doğumsal bir anomali veya enfeksiyonlar gibi çeşitli nedenlerle ortaya çıkabilir. Belirtiler arasında yorgunluk, nefes darlığı, çabuk yorulma ve çarpıntı bulunabilir. Tedavi yetersizliğin derecesine ve hastanın semptomlarına bağlıdır. Hafif vakalarda düzenli izlem yeterli olabilir ve ilaç tedavisiyle semptomlar kontrol altına alınabilir. İleri vakalarda ise cerrahi müdahale gerekebilir. Pulmoner kapak replasmanı veya onarımı cerrahi tedavi seçenekleri arasındadır. Bu cerrahiler sırasında hasarlı kapak tamir edilebilir veya biyolojik bir kapak ile değiştirilir. Cerrahi sonrasında hastaların düzenli kontrolleri ve gerekli durumlarda ek tedavileri devam eder.